Selamlar, saygılar arkadaşlar. sekiz on üç Koç boynuzu ile sizlerleyim. Bu güzellik satıldı. Nasipse Urfa'ya gidiyor. Şanlıurfa'ya gidiyor. Şöyle bir göstereyim. Ölçüsü dokuz on üç. En yakışıklısından sülün imameli. Böyle bol çatırtılı gene siyah sistem e, kombinle dizimim. Bu şekilde arkadaşlar. Koç boynuzu çalışmam. Yedek üç tane habbesi var. Ondan sonra yedek bir tane de gördüğünüz gibi böyle üç halkalı en yakışıklısından bir imamesi var. Nasipse bugün kargosu Antep'e doğru yol alacak. Evet arkadaşlar, koç boynuzu malzemem var. Ondan sonra diğer malzemelerden de var. İstediğiniz gibi sipariş verebilirsiniz. Malzeme yelpazem çok geniş. Diş grubu olsun. Ondan sonra böyle sedef olsun, bağ grubu olsun. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, bu güzellik kaç müşteri numarası? yüz yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört. Benden çıkışlı tespih ve tesbih malzemesi için şuradan WhatsApp'tan yedi yirmi dört beni rahatsız edebilirsiniz. Malzemeni de gönderip tespih olarak size yardımcı olabilirim. Allah'ımıza emanet.